Merhaba. Bugün Kuzey İsrail'in bir başka kralı olan Baaşa'nın hayatı hakkında paylaşacağım. Baaşa, bir aileyi bile yok edecek bir günahın sonucu. Sevgili kardeşlerim, bugün Kuzey İsrail'in bir başka kralı Baaşa'nın hayatı üzerinden Tanrı'nın adaleti ve uyarısını birlikte düşünelim. Baaşa saray ailesinden gelmiyordu. O Nadab kralına karşı isyan etti, kralı öldürdü ve kendi krallığını ilan etti. Dışarıdan bakıldığında bu bir başarı gibi görünmesine rağmen kutsal kitabın bu olaya farklı bir yorum getirdiğini görüyoruz. Bunu birinci Krallar on altıncı bölüm ikinci ayetteki şu sözlerde görebiliriz. Sen önemsiz biriyken ben seni halkım İsrail'e önder yaptım. Ama sen Yarovam'ın yolunu izleyip halkım İsrail'i günaha sürükledin. Günahlarınız beni öfkelendirdi. Evet, Tanrı Baaşa'yı bir kral konumuna yükseltmişti. Ancak onu önceden hazırladığı ünvanıyla değil, gerçek amacına uygun yaşayıp yaşamadığına göre yargılayacaktı. Ne yazık ki Baaşa Yarobam gibi yoldan çıktı, onun gibi kötü yolu izledi. Rabbin Yeruşalim mabedi yerine Bet-El ve Dan'da altın buzağı koymuş, kendi belirlediği kahinler aracılığıyla halkı günaha sürüklemişti. Tanrı bu duruma karşı durmak için Peygamber Elize'yi gönderdi ve onun sözünün çok açık olduğunu birinci Krallar on altıncı bölüm üçüncü ve dördüncü ayetlerde görebiliriz. birinci Krallar on altıncı bölüm üçüncü ve dördüncü ayetler. Onun için Nevat oğlu Yarovam'a yaptığım gibi senin ve ailenin kökünü kurutacağım. Baaşa'nın ailesinden kentte ölenleri köpekler, kırda ölenleri yırtıcı kuşlar yiyecek. Bu sadece bir ceza değildi. Tanrı'ya karşı gelip halkı günahı sürükleyen Tanrı'nın adaletinin somut bir ifadesiydi. Baaşa ailesinin yıkımı aile boyu yayıldı.
Burada baktığımız zaman pek çok başarısız darbeler, operasyonlar görüyoruz. İnsan algısı başarıya bakıyor ama Tanrı ilk adımda sen nereye baktın diye sorar. Baaşa yirmi dört yıl tahtaydı ama Tanrı açısından günahı yeniden üreten bir liderdi. Tanrı gücün başlangıcından ziyade onu nasıl kullandığımıza bakar. Tanrı olmadan kurulmuş hiçbir krallık sonsuza varmaz. Sevgili kardeşlerim, bugün güçlü bir ders alıyoruz. Bakarsak benim günahımın sadece benimle bitmediğini, Baaşa'nın günahının çocuklarına geçtiğini, ailesinin lanetlenip yıkıldığını görüyoruz. Bu yüzden bizim günahlarımız, tavizlerimiz, duyarsızlığımız da çocuklarımıza ve topluluğumuza akar. Baaşa'nın hikayesi sadece bir kralın trajedisi değildir. O, aynı zamanda Tanrı'yı yok sayarak kazandı. Tanrı'nın sözünü çiğnedi ve kendi soyunu sona sürükledi. Şu an Tanrı'nın lütfu altında yaşıyoruz ama Tanrı'nın lütfunu inkar etmeye devam edersek sonumuz Baaşa'dan farklı olmayabilir. Onun için şimdi durun, şimdi tövbe edin ve şimdi Rab'be geri dönün. Ve Tanrı bugün hala tövbe edenleri kabul ediyor. Aileleri ve çocukları yeniden hayata döndürüyor. Dua edelim. Tanrım, Baaşa'nın trajedisinden içimizdeki başarısızlık anlayışını fark etmemizi sağla. Senin rehberliğin olmadan inşa edilen hiçbir zafer kalıcı değildir. Bizi doğrulukla yükselt. Ailelerimizi, çocuklarımızı senin lütfunla donat. Her zaman sana bağlı olarak yürümemizi sağla. İsa Mesih'in adıyla amin.